Büyükşen çifti cinayetiyle ilgili olarak gözaltına alınan Mehmet Ali Dayanır, gözaltının 3. gününde Ilgın Devlet Hastanesi'ne sağlık kontrolüne getirildi. Bir şey söyleyecek misiniz? Cinayetle bir alakanız var mı? Büyükşen çifti cinayetiyle ilgili olarak gözaltına alınan Mehmet Ali Dayanır, gözaltının 3. gününde Ilgın Devlet Hastanesi'ne sağlık kontrolüne getirildi. Bir şey söyleyecek misiniz? Cinayetle bir alakanız var mı?